Bismillahirrahmanirrahim. Sağıma bakıyorum, soluma bakıyorum, önüme bakıyorum. Var bizi dinleyecekler diyorum. Açtık kitabı, Elhamdülillahi Rabbil Alemin diye hamd ediyorum Rabbime. Hep birlikte Elhamdülillahi Rabbil Alemin diye Allah'a hamd ediyoruz. Bizi buraya getiren Cenab-ı Hak, nice ayakları olan, gözleri gören, elleri tutan niceleri şu kapıyı daha açmadılar. Caminin kapısını açamamışlar niceleri var, biliyor musunuz? Onun için her gelişimiz, her girişimiz Allah'a hamd etmeyi gerektirir, şükretmeyi gerektirir. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. <clears throat> Bize bu yolları öğreten, <clears throat> bize örnek olan örneğimiz, rehberimiz, peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam olsun. Esselatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahu Teala'nın rahmeti üzerinize olsun.
Amin.
<clears throat> Allah'ım sana hamdolsun. Boş duvarlara konuşmuyoruz en azından. Var karşımızda hitap edecek, senin kelamını dinleyecek, senin sözünü anlayacak. Karşımızda, camimizde var cemaatimiz elhamdülillah. Rabbim eksik etmesin. Ya sizlere sağlık, sıhhat, afiyet versin.
Size de efendim.
Ee, bazen de gidiyoruz gelemiyoruz ya. Hasta oluyoruz. E bazen de hiç gelemiyoruz. Rahmetli oluyoruz. Öyle nice olanlar var değil mi? Rahmetli olanlar da var. Ölenlerimize rahmet olsun inşallah. <clears throat> Abdest konusunu işliyoruz. Farzını anlattık, sünnetlerini anlattık. Aralarda vacipler de geçti. Bugün abdestin adabı, adapları, abdestin adabı başlığında işleyelim konuyu bakalım. Bak, bayağı var burada ya. Yani edep, adap, edebin çoğulu mu oluyor adap? <clears throat> Evet. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bazen yaptığı, çoğu zaman yapmadığı, ama bazen yaptığı, yani müstehap gibi yaparsak sevap, Bu adab adaplara uyarsak sevap. Yapmazsak bir sorumluluk, sorumluluk yok aslında. Ya şimdi geldin camiye, hocanın karşısında veya vaazı, sohbeti dinliyorsun. E böyle oturmak nedir? Edeptir yani. Müstahap, güzeldir. E böyle bardaş koysan ne olur? E yine olur. Bir sorumluluk var mı? Yok. <clears throat> Ama bu şekilde adab, edep, bunlara uygun oturursak o zaman daha güzel algılarız, daha güzel dinleriz. Değil mi? Hoca da öyle. Hoca geçmiş pejmürde bir şekilde e, açmış ayaklarını falan, affedersiniz. <clears throat> Hoca, hoca, insanlar hocayı dinlemez, anlatanı dinlemez. Hocanın başına, efendim, ayağına, <clears throat> o oturuşuna, o yanlışına bakarlar. Bunlar edeptir, edep. Adab. Dikkat etmek lazım. Güzel şeyler. <clears throat> İşte abdestte de bu güzel olan şeyleri bilmek bizim menfaatimizedir. Abdestimizin sağlığını, sıhhati nedir? Bir bakalım o zaman. E, bugüne kadar abdestin <clears throat> farzından bahsettik, sünnetlerinden bahsettik. Var mı kafanıza takılan, aklınıza takılan şunu anlamadık dediğiniz konular varsa bunları hazırlayın. Sizden teklif geldi. Haftada bir gün <clears throat> öğlen namazından önce soru cevap olsun. Mesela olabilir. Bir konu bittiğinde arkadaşlar, cemaat, bak abdestin farzları bitti, sünnetleri bitti. Bu konuda anlamadığınız, bilmediğiniz sorular varsa hazırlayıp gelin. Veyahut da aklınıza gelirse hemen. Haftada bir günde böyle soru cevap olsun şeklinde olabilir. Bu da bir metottur. Bu kürsülerden, camilerden hep aynı metotlarla insanlara biz vaaz ettik. Ama tutmadı. Hala da tutmuyor. Geçtik kürsüye, hiç cemaate söz hakkı vermedik. Belki bunların sebepleri vardı yani. Cemaatin seviyesi de daha soru soracak seviyede gelmedi aslında. Ama şimdi geldi, düşünüyorum ben yani. Çünkü artık cemaatimizin, hocanın arkasında cemaat olan insanların birçoğu lise mezunu, efendim üniversite mezunu, kültürlü insanlar, hayatı bilmiş insanlar. Ama yani küçümsemiyorum. Önceden ilkokul mezunu bile değildi yani. elli sene önce bile şimdi düşünün.
Yani soru soracak kapasite, seviye belki yoktu. Öyle konuşmak gerekir. Ama şimdi metotları değiştirmemiz lazım. Değişik metotlar bulmamız lazım. İnsanları, cemaati işin içine katmak lazım. Yani. Onun için soru siz de harekete geçin. Siz de beyin jimnastiği diyoruz ya. Robot gibi durmayın yani. Ne soralım?
Evet.
Buraya nasıl olur? Burada bir şey anlatıldığı zaman siz de buna fikir yürütme adına, düşünme adına. Çünkü Kur'an-ı Azimüşşan'da Allah-u Teala hep tefekkür edin diyor, düşünün diyor yani. E biz armut piş ağzıma düş olmamalı yani. Hep hazır. Kur'an'ı okuyuver hocam, duayı yapıver hocam, anlatıver hocam. E biraz da biz bakalım yani, biz düşünelim, biz soralım, biz araştıralım, değil mi? Artık o seviyeye geldik yani. Elhamdülillah. Evet, abdestin başlıca edepleri şunlardır. Abdest alırken kıbleye yönelmiş olarak bulunmak. Yani abdesti kıbleye yönelerek almak. Neymiş? Mendup. Neymiş? Edebinden, abdestin adaplarından. Ya kıble bu tarafta, böyle dönsem ne olur? E olur, abdest öyle de alabilirsin yani. Şimdi <clears throat> kapıdan cemaatin birisi girse, kıbleye dönerek abdest alınız dedi hoca. Hey, ne yapıyorsun öyle ya? Abdesti kıble, kıbleye dönerek almıyor, abdest olmadı diye anlar. Bak şimdi biz başlık ne? Edep.
Evet.
Sünneti, efendim farzı anlattık. Farzlar olmazsa abdest olmaz dedik, sünnetler olmazsa abdestte eksiklik olur dedik. Şimdi edepten bahsediyoruz. Abdestin güzelliklerinden, müstehaplarından bahsediyoruz. Ama kapıdan bu sözü söylerken abdest alırken kıbleye yönelmek diye duydu adam, başını sonunu duymadı. Gidiyor bunu artık sokak müftülüğü yapıyor adam. Anlatıyor. Ya ne yapıyorsun sen? Hoca bak öyle dedi, kıbleye dönmezsen abdestin olmaz diye anlatıyor. Ya bir sonuna bak, önüne bak, ne dedi hoca? İşte onun için <clears throat> sonunda hep bu konuşmaların, sohbetlerin sonunda özetlemek de gerekiyor. Çünkü sonradan gelenler yanlış da algılayabiliyor. <clears throat> Bir defa şunları ayırt etmeniz gerekiyor. Mükellefin görevleri diye anlatıyoruz bize. Önce bunları öğrenmek gerekiyor. Farz nedir? Vacip nedir? Sünnet nedir? Efendim müstehap nedir? Mübah nedir? Mekruh nedir? Mendup nedir? Haram nedir? Müfsit nedir? Çünkü ilmihalde hep bunlar üzerine konuşuyoruz yani. Bu yaptığın senin sünnettir diyoruz. Bu yaptığın müstehaptır diyoruz. Bu yaptığın farzdır diyoruz.
Bunu yaparsan namaz bozulur, abdest bozulur, haramdır diyoruz. E bu terimleri bilmezseniz hiçbir şey anlamazsınız. Evet, onun için bugün abdestin müstehapları diyeyim. Yani edepleri, adabı, abdestin adabı. Yaparsak sevap, bunları uygularsak, uyarsak sevap, cebe bedavadan geliyor, atıyoruz yani. Yani cebe koy, değil mi? Hiç yoktan iyidir. E o zaman kazandırıyorsa bize, bize bunlara uymak lazım. Abdest alırken kıbleye yönelmiş olarak abdest almak, abdestin adabındandır. Müstehaplarındandır. İşte şimdi <clears throat> laf lafı açıyor, söz sözü açıyor. Burada zaten amaç da o. Hocam e, belki bir sene altı aydan beri abdestin farzları, sünnetleri bitmedi. Şimdi adapları da bitmez. E, bitmez. Biz sadece abdestin sünnetini o bir maddeye anlatıyoruz ki, o maddeyi anlatırken yani çok geniş şeyler, çok şey, çok şeyler anlatıyoruz. Onun içine giden çok şey var yani. Anlat anlat bitmez.
Evet, bir kelime kaç tane?
He. E şimdi mesela kıbleye yönelmek deyince benim mimari aklıma geldi. Evlerimizdeki mimari, mimarlar, mühendisler, bu evleri yapanlar, bu camileri yapanlar. Yani abdest aldığın yer aklıma geldi yani. Abdest alacağımız, aldığımız yer. Ya hiçbir ev bugün, hepimizin evinde, abdest almaya yönelik çizim, mimari, şekil, tasarım üzere yapılmıyor.
Evet.
Yazıktır, günahtır ya. Affedersiniz, tuvalet de öyle, lavabo da öyle, abdest alınan yer de öyle. Yani Batı mimarisi, Batı kültürü, ya ben İslam kültürü, İslam mimarisini istiyorum evimde. Ben burada namaz kılacağım, abdest alacağım. O kadın ayağını nasıl kaldırsın? Ben de yaşlandım bak, şimdi zorlanıyorum. Kaldıramıyorum ayağımı ya. Ya bunu abdest alacak şekilde koyuyor lavaboyu oraya. Öyle değil mi? Ya bunları hiç düşünmüyorum. Şimdi <clears throat> öyle bir lavabo yapmış ki avucumun içi kadar. Ya burada sadece el yıkanıyor. Abdest nasıl alayım ben burada ya?
Ya biraz geniş olsun, etrafa su sıçramasın. E bu adam abdest alırken bak daha güzel abdestin daha güzel olması için kıbleye dönerek almasına müsait bir şekilde kıbleye tarafına koy bu lavaboyu. Mümkünse mimari, mimar çizerken bu odaları efendim e, abdest alınacak banyosunun mutfağını ona göre koy. Şimdi köyde köyde ev yaptık da biz. Allah bize müsaade etti. Hakikaten mekan çok önemli ya. Evler çok önemli. Ev çok önemli yani. Allahu Teala şey Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz e, mutluluğun kaynakları, yani dünyalık isteyebileceğiniz şeylerden birisi olarak evleri, içinde kalabileceğiniz meşrutası tamam bir ev. Yani abdest alma yeri, banyosu, mutfağı, odaları, yatak odası, oturma odası, bunları bunları tamam olan bir ev insana mutluluk kaynağı verir, mutluluk verir. Bunu isteyin Allah'tan dualarınızda, dünyalık da olsa. Buyuruyor Efendimiz. Rahat edersiniz ya. Hep de düşünüyordum böyle, hep gittiğimiz evlerde bir cemaat olacaksın. İşte ezan okundu, namaz kılacaksın. Birkaç kişi varsınız. Tam ters istikamette yani. Evin çapı uymuyor, efendim evin odanın şekli uymuyor. Ben bunu yaparken düşündüm yani köyde. Ev yaparken düşündüm.
Tamam. Düşündün mü?
Düşündüm.
İyi.
Abdest alacağımız yer dahi alçaktır benim. Söyledim ya. Ben mimar mıyım ya? Ben hocayım ya. Ama bu eksiklikleri insanlara anlatırken görüyorum. Mimar çizmedi ki bunları. Ben, ben söyledim, öyle çizdi. Böyle olacak dedi.
Hı.
Hakikaten girdiğiniz zaman şimdi uzunca bir oda var, tam kıbleye doğru dönüyor. Rahat ön tarafı hoca geçiyor. Arkada üç, beş, yedi, on kişi namaza rahat durabilir yani. Yani bak nereye geldik değil mi? Neler anlatılıyor bir maddede? Abdest alırken kıbleye yönelmek derken mimari de içine, içine giriyor, mühendis de giriyor, tasarım da içine, içine giriyor, lavabo da giriyor.
Çeşme değil.
Hepsi de giriyor yani. Çeşme, musluk, ev hepsi giriyor yani. Bunları anlat anlatabildiğin kadar. Ama yani ne oluyor? Kıbleye dönerek almasak, öyle olmasa ne oluyor? Yine abdest oluyor. Ama rahat olmuyor yani. Mutlu olmuyorsun. Evet. Demek ki abdestin adaplarından birincisi abdesti kıbleye yönelerek almak adabındanmış. Müstehap yani. Güzel. Ahsen.
Çünkü kıble yönlerin en şereflisidir. Ve ona dönerek yapılan duanın kabul olunacağı umulur. Oraya doğru dönülerek abdestin alınması güzel olur. Şafii ve Hanbeliler sünnetle edep arasında bir fark görmedikleri, gözetmedikleri için kıbleye dönmeyi sünnet kabul ederler. Hanbeli ve Şafii mezhepleri de edepten değil, sünnettir derler. Ama İmam İmam-ı Azam Hanefi mezhebindeki kıbleye dönerek abdest almak menduptur, adaptandır, güzeldir. Şimdi bir eve gidince var mı gençler aramızda? Melih sen ev yaptırırsın ileride. Evi olmayan, <laughs> ev yaptıracaksanız, yaptırırsanız ya bunları düşünün yani. Lavaboya koyarken düşünün. Kıble tarafında olsun. Ya abdest bozarken de bunların da önemli yani. Kıbleye doğru dönmeden. Ya bunlar hep İslam mimarisi. Mimarların İslam mimarisi okutuluyor mu bilmiyorum fakültelerde. Okutulması lazım. Bunlar düşünülmeli yani. Siz düşünün de sizden sonraki nesiller daha iyi düşünür inşallah. Rabbim kabul eylesin abdestlerimizi. Sorularınız varsa hazırlayın her öğlen. Ben bir sorum var hocam. Ama bu konuyu dağıtmadan biz neyi anlatıyoruz şimdi nedir? Abdest. Abdest üzerine sorunuz varsa her öğlenden önce sorabilirsiniz yani. El Fatiha.